Temizle diyorum. Söktüm de temizle dedim. Tat gördüm. Temizle dedim. Ondan sonra düzelmiş kendiliğinden.
Abi bu Adıyaman pekmez oluyor değil mi?
Bu Kars kaşarının üzerine dökülüyor bu.
Yok. Aman.
Üzerine de şey Hindistan cevizi.
Abi bu var ya vücuda ne iyi gelir biliyor musun? Kan yapar kan.
Şeyde
Oğlum.
aşağıdan bak istersen şunu. Şu aşağıdan mı indireceğim?
Fark etmez.
Tamam.
Hüseyin Usta şimdi ne yapıyor?
Şu anda işlem olmuş.
Sayın Ustam şu anda ne durumdayız? Teşekkür ediyorum. Evet, klarnetimizi de getirdik.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz abi. Geldi. Geldi.